Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem müthiş görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.